Azerbaycan Kültür, Bilim ve Eğitim Bakanlıklarının ortak organizasyonuyla on beş Haziran Ulusal Kurtuluş Günü'ne ithaf edilen Ulusal Kurtuluştan Zafere konulu okul çocukları yaratıcılık şenliği Fuzuli'deki Kurmangazı Çocuk Yaratıcılık Merkezi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe devlet yetkilileri, tanınmış kültür ve sanat insanları, şehit ve gazi aileleri, öğretmenler ve okul çocukları katıldı. Etkinlik, İstiklal Marşı'nın çalınması, Ulu Önder Haydar Aliyev ve şehitlerin anılmasıyla başladı. Festivalin amacı öğrencilerin yaratıcılık yeteneklerini geliştirmek, estetik zevklerini oluşturmak ve sanata olan ilgilerini artırmaktı. Etkinlikte konuşan Bilim ve Eğitim Bakan Yardımcısı Firudin Gurbanov, Kültür Bakan Yardımcısı Murad Hüseynov, Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Ağdam, Fuzuli ve Hocavend Bölgeleri Özel Temsilciliği Başdanışmanı Eldar Seyidov, Azerbaycan'ın olağanüstü rolünden bahsetti. Milli lider Haydar Aliyev, Azerbaycan gençliğinin kalkınması ve bağımsız Azerbaycan devletinin kurulması için yaptığı çalışmaların önünü açtı. Milli liderin fikirlerine bağlı gençlerin, Başkomutan İlham Aliyev'in önderliğinde toprakların kurtuluşunda oynadığı özel rol onur duygusuyla not edildi. Konuşmacılar ayrıca Kazak halkının hediyesi olarak Fuzuli'de inşa edilen Kurmangazı Çocuk Yaratıcılık Merkezi hakkında da bilgi vererek bu kurumun Kazakistan ve Azerbaycan devletleri ve halkları arasında dostluğun, kardeşliğin ve karşılıklı desteğin bir başka simgesi haline geleceğini söyledi. Daha sonra Kültür, Bilim ve Eğitim Bakanlıklarına bağlı sanat odaklı eğitim kurumları öğrencilerinin gerçekleştirdiği renkli müzik, dans ve sanatsal eserler sunuldu.